Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız pek de iyi sayılmam. Gördüğünüz gibi saçlar, başlar dağınık. Yani hiçbir şekilde kendimi hazırlamaya mecalim yok. Kendimle uğraşmaya vaktim yok. Ağrılarım deseniz belim yani zaten sorunlu. Belim yani zaten sorunlu arkadaşlar ve hamilelik ilerledikçe böyle gerçekten kasıklarım olsun, belim olsun çok fazla ağrı giriyor. Uzun süre hiçbir şey yapamıyorum. Neyse. Bundan fazla sizi sıkmak istemiyorum. Ben şimdi size arkadaşlar 200 euroya Avusturya'da neler alınır onu göstereceğim. Burada hem haftalık alışverişim var hem böyle ıvır zıvırlarım var. Onu size şimdi göstereceğim. Birazdan da arkadaşlar mangal yapacağız. Orada birkaç bir şey hazırladım, size göstereceğim. Oradan da zaten etrafı toplayıp hemen anneme geçeceğiz. Selahattin bir vedalaşmak istedi arkadaşlar. Çünkü annemler cuma günü Türkiye'ye gidecek. Ben yine ara sıra uğrarım da olur da o işten ötürü uğrayamazsa diye dedik ki bir gidelim yanlarına. Şimdi ben size arkadaşlar tek tek göstereceğim. Buradaki her şey arkadaşlar toplamda 200 euro tuttu. Şimdi burada bir şöyle siyah üzüm var arkadaşlar. Şurada beyaz üzüm var arkadaşlar. Ben bunların hiçbirini yiyemiyorum. Yani yiyemiyorum derken ben genel olarak böyle çekirdekli olan veya ağzıma o an gelecek hiçbir şey yiyemiyorum. Şöyle bu paketten arkadaşlar 3 tane aldım. Instagram için bir çikolatalı pasta deneyeceğim. 2 tane arkadaşlar, aynen 2 tane çocuklar için böyle chips aldım. Şöyle koyayım. Böyle dediğim gibi Selahattin'in her hafta aldığı mutlaka vazgeçemediği çikolata. Bundan arkadaşlar 2 paket almıştım. Bir paketini ama şimdi çıkarttım, yıkadım. Mangal için kullanacağım. Şöyle arkadaşlar bir paket Mikado var. Bunu arkadaşlar çok beğendim. Ben 2 tane paket ıslak bez aldım çocuklar için. Ama bunu sadece arkadaşlar paketi küçük, kendimden bir yere götürmek için, el yüz silmek için, popo için değil bu arkadaşlar. Ama kokusu çok güzel. Bir paket arkadaşlar şöyle kabartma tozu aldım. Şöyle çocuklar için, onlarınki bayağı eskimişti. Yani bayağı eski derken arkadaşlar ben hep 4-5 aya bir değiştirmeyi düşünüyorum hep. Bir tane arkadaşlar paket çocuklar için diş fırçasından aldım. Geçen mavi bir tane aldım. Onu bitirttirdim çocuklara ama beğenmediler. Bu da arkadaşlar meyveli, çilekli. Bunu kullanıyorlar şu anda. Bundan aldım. Böyle görürsünüz. Size videonun devamında göstereyim. Yine 4-5 paket arkadaşlar bundan var. Selahattin bu haftada gelecek. Selahattin böyle arabanın haftaya böyle evde olduğu zaman arabayı temizlemeye gidecek arkadaşlar. O da 2 paket bundan almış. Biri koltuk için, biri de normal arabanın iç tarafını silmek için. Bir paket arkadaşlar bu açılmış bile, böyle Haribo aldık çocuklara. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Hiç bakmadım da inşallah boykot değildir. Sonra bir bakarım. 2 paket böyle tuç mu diyorlar, tut mu diyorlar ondan. Bunu çocuklar için aldık galiba. Bu Nezir Rıza'nın arkadaşlar böyle sticker yapışkan. 2 paket yine şöyle Argeta'nın böyle balık ezmesinden.
İki pakette arkadaşlar şöyle çocukların şehriyeli tavuk çorbasından aldık. İki pakette böyle ıslak bez aldık. Yine arkadaşlar böyle yoğurt. Hep aynı zaten. 4-5 paket. Arkadaşlar ben bu ara günde en az, çok kötü biliyorum ama bir paket yani fındıklı çikolata yiyorum. Orada bunu gördüm şimdi. Dedim bunu da bir deneyeyim. İki paket bundan aldım. Hoşuma giderse daha da alırım. Efendim? Dışarı mı gitmek istiyorsun? Bekleyin arkadaşlar, şunu bir dışarı yol. Kusura bakmayın, kız şimdi dışarı gitmek istedi. Bu arada arada sırada bir saçımla uğraşıyorum. Şunlar beni rahatsız ediyor. Devam edeyim. Bundan arkadaşlar 4 tane aldım sıvı yağ. Bir paket de şöyle mozzarella aldım. Sabah kahvaltılarında çok seviyorum ama fazla almak istemedim. Çünkü bu arkadaşlar kapalı olsa dahi nasıl desem size bozuluyor. O yüzden sadece bir paket aldım. Bir paket arkadaşlar böyle domatesin bir küçüğünü aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Şundan 4 paket aldım arkadaşlar tuz. Bu da Aselmina'nın sticker defteri. Bu arkadaşlar yapacağım pasta için gerekli. Bu kremayı sertleştirmek için. Bir paket arkadaşlar böyle çocuklara cips aldık. Yine yoğurt. Bir paket arkadaşlar şöyle büyük paketten Riegel aldım. Hem çocuklar yiyor hem de ben yiyorum. Yine yoğurt arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bir aldım. Denemek için 80 yıkamalı. Bunun 2.99 muydu bilmiyorum ama bu da güzel kokuyor. Önemli olan arkadaşlar burada güzel kokması değil. Yıkadıktan sonra da o kokunun orada kalması. Yine de bu gelmiş. Bundan bir tane aldım arkadaşlar. O da şu an bir tane aldım. Çünkü diğer tarafta 4 euroya geliyor. Bu tarafta 6 euroya geldi. Bu arkadaşlar 60 yıkamalı 6 euro. Bu 80 yıkamalı 2,5 euro. Ama dediğim gibi kokusu da benim için önemli. O yüzden az aldım şimdi. Yani bir tane aldım. Bakacağım. Bu da güzelse bunu kullanırım. Şöyle iki paket arkadaşlar. Yörenin böyle Efe Paşa dilim salamını aldım. Bu çok güzel. Tostların içinde de çok güzel oluyor. İndirime düşmüştü. Normalde 2.59 arkadaşlar. 1.79 ama ne düşmüştü tanesi? 2 tane aldım. Yine diğerinin arkadaşlar 3 tane almıştım. Böyle krema. Böyle bir salkım böyle şey aldım. Muz aldım çocuklar için. Muzu çok seviyorlar. 2 paket arkadaşlar şöyle ekmek aldım. Çocuklar için şöyle katma suyu aldım. Yani şurup arkadaşlar. Azıcık döküyorsunuz. Öz diyelim yani. Bu arkadaşlar Selahattin kendisine aldı. Elektrik kontrol kalemi. Çocuklara böyle 2 paket yoğurt aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu çok seviyordum. Bıraktım bir ara. Şimdi tekrar aldım. Ben bunu sabah kahvaltısında mesela fırına sürüyorum, pişiriyorum. İçine böyle domates, peynir. Ondan sonra böyle özel bir sosum var. Onu sürüyorum arkadaşlar. Onunla çok güzel oluyor. Canım çekti, ondan aldım.
Bir paket arkadaşlar bu sefer az aldım. Onlu yumurta aldım çünkü evde yine bir 15 tane falan vardı. O yüzden dedim yeter. Bu da arkadaşlar diğer chips. Şimdi arkadaşlar şuradan biraz uzağa geçeyim göstereyim çünkü buradan almam gerekiyor. Şöyle çocuklara böyle yoğurtlu bir içecek aldım arkadaşlar. Nezir Rıza için yeni bir puzzle aldım 5 yaştan itibaren. Bunu biraz karışık aldık ki biraz zorlansın çünkü diğerlerini kolay yapıyor. Bunu göstermeme gerek yok arkadaşlar. 5 kiloluk bir patates aldım. O da kokusu diyorum. Araba için 2 tane bundan aldık. Şöyle bir tane çilekli Beypazarı aldık arkadaşlar. Ben bunları pek sevmiyorum. Yani belirli içtiklerim var, tatları hoşuma giden ama böyle genellikle ya sadelisini içerim ya da dediğim gibi böyle kara kız diye bir tane var. Onu içiyorum. Bu sefer sadece 2 kutu süt aldım arkadaşlar. Lazım olursa yine alırım. Beypazarı'nın arkadaşlar sadelisini aldım böyle. Evde bulunsun diye arkadaşlar bir paketten bir kutu böyle ketçap aldım. Yine arkadaşlar böyle pembe domatesten aldım azıcık. Evde de biraz vardı ve kalsın istemiyorum. Bir de arkadaşlar şey aldım. Geçen size göstermiştim. Hani ben bir tava almıştım 270 eurodan 20 euroya düştü sadece. O da şöyle annem bir daha istedi. Ona bir tane aldım arkadaşlar. Bir tane de kaynanam için aldım. O Türkiye'de görümcem şu an Türkiye'ye gidecek. Annem de onun gitmesi bir denk gelecek neredeyse. Dedim ona da alayım. O da nasibini alsın. Çünkü bayağı benim hoşuma gitti. Ha şunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Selahattin iş için bir de bir parfüm aldı. Bu arkadaşlar yani 200 euroya yaklaşık bunları alabiliyorsunuz. Şimdi size bir göstereceğim arkadaşlar. Mangal için ne hazırladım ama bunu da unuttum. Bunu yani şimdi almadım. Dolaptan çıkarttım. Bunu yıkayacağım. Arkadaşlar benim bir tikim var. Ben dışını da soyuyorum. Yani sevmiyorum. Bilmiyorum neden. Bunu arkadaşlar dışını soyacağım. Yıkayacağım. Koyacağım bir tabağa. Bunu da mangalın üstüne koysun. Yanına ben böyle ekşi kremalı bir yani ekşi krema peynirimsi değişik bir sos yapacağım arkadaşlar. Onunla beraber çok güzel oluyor. Onu da size şimdi gösteririm. Bu arkadaşlar. Ben bunları bir hemen toplayayım. Size bir göstereyim hemen mangal için ne hazırladım. Ondan sonra buraları hemen bir toplayayım. Masayı kurayım, yemek yiyelim. Ondan sonra arkadaşlar bu arada ben unuttum. Bir paket patates almıştım. Dondurucuya attım kötü olmasın diye. Bir de yine salamımdan kestirmiştim. Yani bunlar var. Şimdi arkadaşlar burada patlıcanlar. Bunları ben biraz yıkadım, deldim ki iyi pişsin diye. Burada da arkadaşlar kanat yoktu evde ve almak istemedim çünkü dondurucuyu boşaltmam gerekiyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz baget tarzında falan butu ikiye ayırdım, baharatladım. Bu şekil. Bu da arkadaşlar Selahattin'e et, sadece tuzladım. Başka hiçbir şey yok içinde, o bu şekil seviyor. Şimdi ben bir patlıcan salatası yapacağım arkadaşlar. O mantarları hemen yapacağım. Ondan sonra da dediğim gibi etrafı toplayacağım. Şimdilik bir görüşürüz. Evet canlar, ben şimdi her şeyi topladım. Size şimdi sosu nasıl yaptığımı bir göstereyim. Bakın burada şöyle bir paket savaram var. Ondan bir içine azıcık koyacağım şimdi. Şöyle.
Gerçi içinde kalmasın ya. Ben kalınca sonra ben buzdolabına koyuyorum. Oradan da devam bir şeyler kullanacak bir şey buluyorum arkadaşlar. Ben her şeyi soslu yiyorum zaten. Bu da arkadaşlar aynısı. Creme fraiche. Bu sadece ekşiliği yok arkadaşlar. Krema karışımı gibi bir şey. Tek fark içinde şu an koyacağım frenk soğanından ekstra var. Azıcık arkadaşlar böyle sirke katıyorum içine. Azıcık daha koyayım. Ondan sonra ben bahçeden arkadaşlar böyle frenk soğanı toplayıp doğramıştım. Ondan biraz şöyle koyacağım. Şurada da var. Şöyle. Arkadaşlar böyle çok az. Ben çok seviyorum. Çoğu tercih etmiyor ama sarımsak tozu atıyorum. Siz istiyorsanız sarımsağı direkt içine sıkabilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Ondan sonra azıcık arkadaşlar tuz atıyorum. Şuradan şöyle bir kaşık yeter ya da çok az daha koyayım. Evet. Az da arkadaşlar böyle içine mayonez sıkıyorum. Ay, biraz fazla oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yavaşça karıştıracağım böyle. Fazla zaten büyük bir kap gerekmiyor. Yavaş yavaş karıştırmanız arkadaşlar yeterli zaten. Evet arkadaşlar, böyle bir sos oldu.
Su içiyorum.
Su mu istiyorum? Bekle, veriyorum. Şöyle arkadaşlar bir sos oldu. Bence kıvamı da gayet güzel. Ne çok sulu ne de çok katı arkadaşlar. Şimdi bunu da ben masanın üstüne koyacağım. Ondan sonra patlıcanlarımı soyup doğrayacağım. Size patlıcan salatasını da gösteririm. İçine ne koyduğumu da gösteririm. Hop, iyi misin?
Evet.
Şimdilik böyle arkadaşlar. Sos böyle oldu. Size tarifini tekrardan aşağı yazarım ama zaten çok kolay. Yani göster.
Anne, o benim mi?
Evet, o senin diş fırçan.
O da abinin mi?
Evet, o da abinin. Yani size gösterdiğimden farklı bir şey yok arkadaşlar içinde. Evet, günaydın arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Ben şimdi çocuklara kahvaltıyı hazırladım. Saat şu anda 10 civarı. Bir göstereyim onlara ne koydum. Arkadaşlar ikisine de aynı salam koydum. Biraz salatalık koydum. Şu frenk üzümünden koydum arkadaşlar. Doğruysa eğer bilmiyorum. Ekmeğin üstüne balık ezmesi sürdüm arkadaşlar. Bir de çeri domates koydum. İkisine de zaten aynı. Bana da arkadaşlar fırında baget ısıttım. Üstüne normal böyle mozzarella peyniri, domates, bir de şöyle benim bir sosum var. Onu sürdüm üstüne. Buna da salam, üzerine sarı biber doğradım arkadaşlar. Üstlerini kapatayım da şöyle. Şöyle arkadaşlar, ben bunları şimdi yiyeceğim. Şu ana kadar size ne yaptığımı bir göstereyim. Artık açlığa dayanamadım dedim, hemen bir yiyelim. Gerçi çocukların tam yeme saati de benimki bilmiyorum arkadaşlar, hamilelik ilerledikçe açlık seviyem yükseliyor. Yani az az yiyorum ama sık sık yiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ben uyandım. Yukarıda 3 makinem vardı arkadaşlar. Katlanması gereken 2 tanesini başarabildim. Yemekten sonra diğer üçüncüyü yapacağım. Bir makineye daha çamaşır attım. O da 5 dakikaya bitmek üzere. Onu asacağım. Dışarıyı biraz suladım arkadaşlar. Dün yağmur yağdı diye sulamamıştım ama bayağı kurumuş toprak. Dışarıyı suladım. Etrafı süpürdüm, sildim. Mutfak bayağı dağınıktı arkadaşlar. Dün hiçbir şey yapamadım.
Mutfağı süpürüp sildim arkadaşlar. Mutfak bayağı bir dağınıktı. Dün akşam hiçbir şey yapamadım. Bayağı bir ağrım vardı. Bu sabah hemen halledeyim dedim. Şimdi bunları yiyelim. Zaten kıyma çıkarttım arkadaşlar. Bugün dolma biber yapacağım. Bayağı bir dolma biber var. Bozulmasın. Bir de arkadaşlar pasta yapacağım. Onu ama Instagram'da ben paylaşırım. Şu anda size ama sonucunu gösteririm arkadaşlar. Pasta yapacağım arkadaşlar. Çikolatalı bir dolgulu pasta. Onun ama tarifini ben size Instagram'da veririm. Bitmiş halini de burada gösteririm zaten. Birkaç aşamayı belki çekerim, bilmiyorum. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben hemen yiyeyim yemeğimi. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi biber dolmalarını doldurdum. İçine bunun suyunun içine salça, azıcık tuz, biraz da limon tuzu attım. İçi arkadaşlar yani herkesin kattığı, içinde pirinç var, bulgur var, maydanoz, ondan sonra tuz, karabiber. İsteyen pul biber atabilir. Ben sadece kırmızı toz biber attım. İçinde yağ var arkadaşlar, soğan var, kıyma var. Yani bundan ibaret. Şimdi ben bunu pişireceğim. Bu arada taşmasın diye şunu bir üstüne koyayım. Evet. Şimdi bu pişsin arkadaşlar. Ben de şimdi bir kahve yapacağım. O kahveyi size göstereceğim. Ben onu Türkiye'de Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok beğendim. Dediğim gibi reklam değil. Sadece öneri. Ama o kahve arkadaşlar böyle hafif. Gerçekten çok hafif kahve severler için. Yani ben de Türk kahvesine bir türlü alışamadığım için size şimdi birazdan onu göstereceğim. Canlar, size pastanın bu tarafını göstereyim. Şimdi kötü görünüyor. Kötü görünüyor derken 2-3 parça aldım çocuklar için. O yüzden size o şekilde göstermek istemedim. Böyle süsledim arkadaşlar. Geri kalan tarafı da o şekil. Size ama şimdi birazdan bunun arkasına fotoğraflarda yani eklerim. Nasıl duruyor diyeyim. Bu arada arkadaşlar biraz uzandım. Kalkarken canım çıktı. Belim o kadar kötü ağrıyor ki. Nasıl dayanacağım bilmiyorum ya. Neyse. Size hayırlı geceler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.